Farklı bir konuyla değil aslında yine aynı konuyla devam ediyoruz. Fonksiyonlardan kaldığımız yerden soru çözümlerine devam edeceğiz. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Onun dışında başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar bakın burada bileşke fonksiyon var. Bileşke fonksiyon nedir? Öncelikle bileşke fonksiyonu biraz yazımını öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi şu şekilde olduğu zaman biraz karışık, doğru mudur? Şimdi buradan siz ne anlıyorsunuz? Eğer konuyu bilmiyorsanız. Yani burada hakaret etmiyorum. Biraz karışık. Ama biz şimdi bileşke fonksiyonun yazılışını bilirsek daha rahat olur. Şimdi bunun yazılışı şu şekilde yazabilirsin arkadaşlar. Önce G'yi yazarsın, tamam mı? Sonra büyük bir parantez açarsın. Bunun içine de F3 yazarsın, tamam mı? Şimdi bu şuna benzemedi mi? Hani örnek veriyorum, biz normalde buraya Gx yazıyorduk. Doğru mu? Şöyle bunu yeşil alalım. Şimdi burada normalde Gx yazıyorduk. Bu sefer x gördüğüm yere F3 yazmışım. Peki hocam ben F3'ün değerini biliyor muyum? Bak 5. Demek ki biz burada F3 gördüğümüz yere 5 yazsak sorun olur mu? Hayır. Neden? Eşitlik var. O zaman son durumda neye benziyor ifademiz? G'de 5'i diyor. Hocam G'de 5, G'de 5'i de şurada bilmiyor muyuz? Evet biliyoruz. Bunun sonucu kaçmış? 3, bu kadar. Bitti yani. Ama işte iş şurada yazım. Örnek veriyorum karşınıza şöyle gelebilir işte. G, gof dersiniz. Ondan sonra şöyle bir parantez açsak olur. Gof x dersiniz, tamam mı? Bunun yazımı şu şekildedir. G'yi alırsın dışarı. Bunun içine F'i yazarsın. F'in yanına da x'i yazarsın, tamam mı? Bak bunu unutma. Lütfen bunu unutma. Böyle yazarsan senin için çok daha basit ve anlaşılır olur. Tamam. Geçtim bir diğer soruya. Vakit kaybetmeyelim. Şöyle kendime bir tık boşluk ayırayım. Geldim şimdi buradan ne yapabiliriz? Bize diyor ki hocam x f x eksi 2 eşittir x kare x 4 x artı 2'yi soruyor. Peki. Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi şöyle bir şey yapıyordum arkadaşlar bakın. Hocam biz x gördüğümüz yere ne yazmalıyız ki bize neyi versin? X artı 2'yi versin. Doğru mudur? Şimdi bunlarda kafan karışıyorsa ben sana bir yöntem göstermiştim ilk videoda. O neydi? Hocam demiştik x eksi 2 eşittir. Neye mesela? X artı 2'ye. Doğru mudur? Evet. <clears throat> Hafif yeni kalktığım için hasta oluyorum. Şimdi biz buradaki x'i ne yapıyorduk arkadaşlar? Yalnız bırakıyorduk. Doğru mu? Hocam şimdi iki tane x var. Buradan götürürsen eksi 2 eşittir 2 olur. Bu mantıklı bir hareket oluyor mu? Hayır. O zaman ne yapacağız? Biz fonksiyonumuzun içinde yani parantezin içinde ne var? X eksi 2. Buradaki x'i yalnız bırakmaya çalışalım. O zaman eksi 2'yi diğer tarafa attım. X eşittir. Şurada zaten sağdaki x'e dokunmadım. Eksi 2 artı 2 olarak geçti. Burada da artı 2 var. Şurada da artı 2 var. 2 ile 2'nin toplamından da 4 geldi. Şimdi hocam benim x'im yalnız kaldı. Yani tek başına. Tek başınayken ne kaldı karşısında? X artı 4. O zaman sen f'te x gördüğün yere x artı 4 yazarsan ne olacak? Bak bakalım. X artı 4 yazıyorum. Onu ben sonra renkli kalemle belirteceğim. Eşittir dedim. Burada ne oldu? X gördüğüm yere x artı 4 yazdım. X artı 4'ün karesi eksi 4 gelmiş oldu. Bak şimdi renkli kalemle belirtiyorum. X gördüğüm yere ne yazdım? X artı 4, tamam mı? Burada gördüm.
Devam edelim işleme. Ne oldu o zaman şurada? Hocam f içinde 4'ten 2 çıktı x artı 2. Cidden bize adam f'in içinde x artı 2 soruyordu, onu elde ettik. Şıklara bakıyorsun bak ne hep açılmış halleri. Doğru mu? Evet. O zaman biz de şunu açmamız gerekiyor. Nasıl açıyorduk? Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı 4x. 2 katı nedir? 8x. Aradaki işaret artı. Sonra ikincinin karesi nedir? 16. Dışarıda da x4 var. 16'dan 4 çıktı. Artı 12 gelmiş oldu. X kare artı 8x artı 12. O da nedir? A seçeneğindedir. Tamam. Geçtim. Anlaşılır olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Şimdi demiş ki arkadaşlar bize h1'i sormuş. Şimdi ilk başta şurayı incelediğinizde hocam bu bir tık sıkıntılı diye düşünebilirsiniz. Ama elinize mantıklı bir şey yazma imkanı geçerse aslında soru kolay. Hocam şimdi bizden 1'i istiyor. Yukarıda x bölü 3 var. Şimdi ben x bölü 3'ü nasıl 1 yapabilirim? Eşittir 1'e eşitliyorum. İçler dışlar yapınca zaten x eşittir 3 çarpı 1'den 3. Yani x gördüğüm yere peki ben 3 yazsam cidden 1'i elde edecek miyim? Bak x gördüğümüz yere 3 yazalım. Ne oldu yukarısı? 3 bölü 3. Yanında da bir tane hocam x var. Orada bu sefer altta. Alttakinde 3 yazdım. Şurada yazdım. Bak başına da h koyalım. Eşittir cevap nedir? 6. Bak neyin yerine yazdım? Burada x yerine 3 yazdım. Burada x yerine 3 yazdım. Devam edelim. Bak bura ne oldu? 3 bölü 3'ten 1. Hocam h1. Yan taraf nedir? Hocam 3 bölü 3'ten yine h1. Hocam sonuçları neymiş? 6'ymış. Tamam. Buradan oldu 2 tane h1 var. Doğru mudur? Evet. 2 tane h1'in sonucu ne eşitmiş? 6. Her tarafı 2'ye bölersek bir tane h1'i buluruz. Oradan da h1 ne oldu? 6 bölü 2'den 3. İstediğinden sonucu elde ettik mi? Evet. Cevap ne oldu? C seçeneği. Geçtim. Belki ekstradan bir yöntem daha olabilir mi? Ona bakıyorum. Şöyle bir şey de diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi iki tane fonksiyon var. H fonksiyonu. Biz iki fonksiyonu toplamışız ve cevabı 6 bulmuşuz. İçine de x bölü 3 yazmışız. Yani rasyonel bir sayı yazmışız. Şimdi bir fonksiyonda rasyonel bir sayı yazıp ikisini de topladığımız zaman sonuç 6 geliyorsa bu fonksiyon sabit fonksiyondur. İki tane sabit fonksiyonun sonucu nedir? Biri m ise diğeri de m'dir. Çünkü içine ne yazarsak yazalım m gelecek. İki tane m'nin toplamı neymiş? 6. O zaman bir tane m'nin toplamı ne eşit olur? 3'e. Demek ki bizim sabit fonksiyonumuzun sonucu neymiş? Cevap 3'müş yani. Sonuç dediğim 3. Hani örnek veriyorum diyordum ya hx eşittir 5 neydi? Sabit fonksiyondu. Buradaki h fonksiyonu farklıydı. Böyle bir yöntemde düşünebilirsiniz soru incelediğiniz vakit. Biraz düşününce aslında konuyu anlamaya çalışınca konu size arkadaşlar çok böyle imkan sağlıyor yani. Anlaşılmayacak bir konu değil. 9, 10, 11, 12. Gelelim şimdi bu konuya. Konu değil soruya. Şimdi hocam inceliyoruz. Bize 4'ü soruyor. Peki g fonksiyonunda hangi değer 4'ü sağlıyor onu biliyor muyuz? Hayır. Örnek veriyorum şuraya ben 4 dedim. Peki g'de ben x gördüğüm yere ne yazmalıyım ki sonucu bana kaç versin? 4. Bunu biliyor muyuz? Hayır. Demek buradan gidemeyiz. Peki hocam biraz daha inceleyebilir miyiz? İşin içinden bakıyoruz çıkamadık. Şimdi Ben size şöyle desem arkadaşlar. Örnek veriyorum, bu fonksiyonda g yazmasa da bunun yerinde x yazsaydı. Fx eşitti. Gx gördüğüm yere x yazsaydım neye eşit oluyordu? Bak gx gördüğüm yere x yazdım. Burada da gx var. X yazdım. X artı 11 oluyordu. Şimdi bana burada f'te 4'ü bul desem hocam bulurum. Direkt x gördüğüm yere 4 yazarım. Aynı. Peki sen gidip burada hatırlıyor musun? Değişken değiştirme dediğimiz bir mantık vardı. Değişken değiştirmek için ne dedin? Hocam ben bunu bu formata benzetmek istiyorum. Burada gx gördüğüm yere mesela fa yazayım. Tamam mı? Gx gördüğüm yere a yazayım. O zaman ne oldu? F'in içinde a eşittir a artı 11. Yani ne oldu hocam bu sefer? Aslında gx de bir değişkendi ama ben a yazdığım için daha rahat gördüm. Burada ne demişiz? F4'ü soruyor. O zaman ben a gördüğüm yere ne yazmışım? 4. Sol tarafta yazıyorsam sağ tarafta da a gördüğüm yere 4 yazmam gerekiyor. Doğru mu? Evet. Burası ne oldu zaten? F4 eşittir 4 artı 11'den 15. Anladınız mı arkadaşlar buraya kadar? Anlamadıysanız bakın arkadaşlar. Sorunun içinden çözün. Karşına böyle bir soru geldi. Hocam çıkamıyorum. Ya mesela sana örnek veriyorum, adam şöyle bir şey dese işte gx'in kendi fonksiyonunu verse ya da g4'ün neye eşit olduğunu verse gibi, sen bu soruda onu yapman gerekmiyor. Ama hocam burada yapacağım bir işlem kalmadığı zaman, soruda tıkandığın zaman şu aklına gelecek. Demek ki burada değişken değiştirmem, yani değişken değiştireceğim bir yer olmalı ki ben soruyu çözeyim. Tamam mı? Bu sadece fonksiyon için değil, bazen denklem sorularında da olabildiğince işinize yarayacaktır. Devam edelim. Şimdi demişiz ki hocam şöyle bir tane fonksiyon vermiş. Fx artı 2 eksi fx eksi 2 eşittir x kare artı kök x artı 3. Maşallah. Ondan sonra bize neyi sormuş ona bakalım. Şunu çektim şöyle. F2 eksi f eksi 2. Şimdi burada kaleme hiç eline almazsan direkt soruyu korkudan böyle çözmezsin. Hani sorudan korkarsın direkt geçersin ama korkacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi hiç yoktansa otur de ki biraz düşüneyim. Şimdi adam benden f2'yi f eksi 2'yi soruyor. Burada x artı 2 var. Burada x eksi 2 var. Ben x yerine öyle bir şey yazmalıyım ki her ikisi için sağlaması gerekiyor. Ne yazacağına karar verdim mi? Hayır hocam. Dediğim yöntemi hatırlıyor musun? Ne yapıyorduk? Hocam x artı 2'yi örnek veriyorum. Kaç eşitleyelim mesela? Eksi 2 eşitleyelim hani. Tamam. Hocam buradan x gördüğüm yere ne yazabilirim? Şimdi eksi 4. Yalnız bıraktığımızda bu bizim ne yazacağımıza karar vermiyordum. Evet. Şimdi x gördüğüm yere eksi 4 yazarsam ne oluyor burası? Eksi 4 artı 2'den aha eksi 2. Doğru mu? Eksi dedim. F dedim bu sefer. Eksi 4 yazınca eksi 6 geldi. Doğru mudur? Evet. Şimdi karşı tarafı yazmıyorum. Böyle kalsın kutu. Şimdi bakıyorum. Abi adam benden f2 eksi f eksi 2 istemiş. Ben f eksi 2'yi buldum ama f'in yanında bir de eksi 6'sı geldi. Ben onu istiyor muyum? Hayır. Demek ki buraya kadar yanlış yapmışız. O zaman ne yapacağız? Diğer şekli deneyeceğiz. Diğer şekil nedir? Bu sefer götürüp x artı 2'yi örnek veriyorum, diyorum ki şimdi önce bunu denedik ya, eksi 2 eşledik. Şimdi de gidelim 2'ye eşleyelim. Buradan 2'yi karşıya atınca x gördüğüm yere ne yazmam gerekiyormuş? 0. Neden x yalnız kaldı? 0 yazalım. Aldım kalemi f. 0 yazınca 0 artı 2'den 2. Arada bir eksi işareti var. Şurada gördün. Sonra bir daha f yazdım. 0 yazınca 0 eksi 2'den eksi 2. Eşittir dedim. Bekledim. Neden? Önce bir kontrol etmem gerekiyor. Abi bak buraya. Senin istediğin sonucu elde ettim adam. Yani sana sorulan ifadeyi elde ettim. Evet hocam. F2 eksi f eksi 2. Tamam. Demek ki doğru gidiyormuşsun. Peki x gördüğün yere sen ne yazdın burada? Hocam x gördüğüm yere 0 yazdım. 0'ın karesi ne? 0. Uğraşma. Kök içinde 0. Hiç kafanı yorma, o da 0. Eşittir kaçmış? 3. Devam edelim şuradan şöyle.
Ne oldu hocam? Sol tarafta giden gelen bir işlem yapamadım. Çünkü ikisi de birbirinden farklı. Biri f2, diğeri eksi f2. Onları aynen yazdım. Karşıda da hocam ne kaldı? Sadece 3 kaldı. Adamın bize sorduğu ifade bu değil miydi? Evet. Cevabı neymiş? 3'müş. Geçtim. Geçemedim. Geçtim. Anlaşılır olmuştur diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Niye anlaşılır olduğunu düşünüyorum? Çünkü ben matematiği çok temelden öğrenen bir insanım. Kendim bu şekilde öğrendiğim için sizin de bu şekilde öğreneceğinize inanıyorum. <clears throat> Devam edelim. Yanıma soda almadım. Su da almadım ve boğazım kuruyor hafiften. Şimdi demiş ki arkadaşlar G'nin içinde ne yaz abi? G'nin içinde fx yaz. Peki hocam şimdi öncelikle bak. Bunu aynen yazacağız. Nasıl yazacağız? Şu şekilde. Şimdi burada ne var? G var hocam. Ben parantez açtım. G'nin içine ne yazdım? Fx. Doğru mudur? Evet. Eşittir dedim. X gördüğüm bir yere fx yazdığım için burada da fx artı 6 yazdım. Tamam mıdır? Evet hocam. Şimdi hocam biz buraya kadar geldik. Buradan yana sıkıntımız yok. Tamamdır. Peki nasıl devam edeceğiz? Bak abi burada tıkandım. Doğru mu? Şıklara baktım hocam hiç fx'li bir şey yok. Peki sen fx'in şurada sonucunu biliyor musun? Yani neye eşit olduğunu biliyor musun? Evet. Orada neymiş? 2x eksi 7. Ben sana diyorum o zaman şöyle diyorum. Abi gel. Biz şurada g fx kalsın. Bu zaten g fx'ti. Buna karışmıyorum. Neden? Adamın bana sorduğu, bana değil, adamın bana sorduğu ifadeyle zaten aynı değil mi bu? Evet. Onu buldum. Ama ben burada fx gördüğüm yere bunu yazabilir miyim? Yazabilirim hocam. Yanlışlık yok. Çünkü ikisi birbirine eşit. Doğru mudur? Evet. 2x artı 2x eksi 7 artı 6 var. Şu ne arkadaşlar? Fx'in kendisi. Yanında da 2x eksi 7 yazabilirdim ama zaten soruda benden istediği ifadeyi elde ettiğim için ona hiç dokunmadım. Tamam mı? Peki hocam niye bunu yazdık? Şıklara bak. Şıklarda hiç fx'i var mı? Yok. Demek ki doğru gidiyoruz. Bak şıklar çünkü bu şekilde. Hocam şurayı düzenlersek ne olur? 2x eksi 7 artı 6 eksi 1. Şıkta var mı? Var. Bak işaretle geç. Tamam mı? Şurada bak kafan karışabilir. Ama burada götürüp eşitliğin tarafına ne yazıyorsun? Ne yazıyorsun? Birbirinin eşitini yazıyorsun. Örnek veriyorum 4 eşittir 4 olsun arkadaşlar. Ben şimdi burada G4 eşittir 4 artı 6 yazsam sonuç değişir mi? Hayır. Ama işte buradaki eşitlikte şu var. Fx eşittir 2x 7. Anladın? Mesela bunu direkt anlarsın ama onu görmede bir tık zorlanırsın. Çünkü neden? Hocam bir yerde fx var, diğerde 2x eksi 7 yok. Buradaki mantık da şu. Sağda ve solda aynı simetrik ifade görmediğimiz için ilkokulda o yüzden alışkanlıklarımız bir tık şey oluyor. Mesela ilkokul kitaplarında ben sana şöyle desem. İşte nedir? Üçgen eşittir 3'e olsun. O zaman şöyle yazsam olmaz mı? G'nin içinde üçgen eşittir üçgen artı 6 olsun. Peki ben üçgen gördüğüm yere 3 yazabilir miyim? Evet. Ben diyorum ki buradaki üçgen kalsın. Beni ilgilendirmez. Bu sefer üçgende 3 yazdım gördüğüm yere. 3 artı 6 oldu. Bak G'de üçgen ne oldu bu sefer? 9 eşit oldu. Yanlış bir şey yaptım mı? Hayır. Ama hocam sağda solda simetrik yok. O yüzden alışmam zor olacak. Tamam. Anladıysan zaten hiç oralara girme. Boş ver. Geldim şimdi buraya. Ne yapacağız? Demiş ki arkadaşlar F A'dan B'ye tanımlı. Ondan sonra F A M N P'ye eşitmiş. Şimdi F A ne demek arkadaşlar? Örnek veriyorum. Önce ne var? 3 var. 3 yazınca M elde etmeniz gerekiyor. 4 yazınca N'yi, 5 yazınca P'yi. Ya da bunun sıralaması çok önemli mi?
Belki önemli olabilir, olmaya da bilir ama dediğim gibi yapmamız gerekiyor. Şimdi örnek veriyorum. A'nın elemanı neymiş? 3'müş. Ben F'te A gördüğüm yere 3 yazarsam neyi bulmam gerekiyor mesela? F'te 3 yazdığımda M'yi bulmam gerekiyor. Peki hocam ben buradaki bilgiyi kullandım. Ben F3'ü nasıl bulacağım? Başka bir bilgi yok mu? Var. Bak burada F'in kendisi var. X gördüğün yere 3 yazarsan ne olur? F3 eşittir. 2 çarpı 3'ten 6, 1 çıkarsa 5. F3'ün sonucu neymiş? 5'miş. Yani o zaman burada M dediğin ifade kaçmış? 5'miş. Onlara sonra geleceğim. Geldim bu sefer dedim ki F'te 4'ü bulayım. 3'ü zaten buldum. 4'ü bulmak için de F4 yazdım. Yazıyorum. X gördüm. Nerede yazacağım peki? Burada. 2 çarpı 4'ten 8. 1 çıktı 7. Onu da buldum. Geldim F'te 5'i bulalım. Eşittir dedim. 5 kere 2 10. 1 çıktı 9. Şimdi bize ne oldu? Hocam F3 neydi örnek veriyorum? M'ydi. Bunun sonucu 5'tir. O zaman F4'te mesela ne olsun? 7n olsun. F5'te ne eşit olsun? P, o da 9 olsun. Mühim olan zaten bize direkt toplamlarını sormuş. M, N ve P'yi ayrı ayrı sormamış. Toplamlarını sorduğu için şunları ayrı ayrı toplasak zaten sonuca ulaşacağız. 9, 7 daha kaç etti? 16. 16, 5 daha 21. Tamam. Anlaşılır olmuştur. Olmadıysa arkadaşlar yazabilirsiniz. Tekrardan anlatayım biraz anlaşılır bir şekilde. Geldim F6 birim fonksiyonu. Birim neydi abi? Söylemiştim ilk videoda. Birim içi dışı 1. Yani için fx ise dışın x. Yani f'in içinde x varsa dışında x olacak. Örnek veriyorum t olsun. T'nin içinde şekilli bir şey olsun. 1 bölü 2 k olsun. O zaman dışında da ne olacak? 1 bölü 2 k. Yani aslında k bölü 2 çarpınca zaten. Peki hocam inceleyelim. Yeşile çok kanım kaynadı. İçinde x var. İçinde x olması lazım. X'in baş katsayısı nedir arkadaşlar? Önünde hiçbir şey yazmıyorsa 1'dir. Demek ki şuranın sonucu da kaça eşit olması gerekiyor? 1 olması gerekiyor ki. Yani 1 çarpı x'ten x olsun direkt. Anladın? Önünde katsayı yazmıyorsa zaten 1'dir. Bunu unutma bak. Polinom eşitliğinde, denklem eşitliğinde çok işine yarayacak. O zaman ben buradan şunu diyorum. M artı 3 eşittir. Kaç hocam? 1'e. Buradan m'i yalnız bırakırsak m eşittir. 1 zaten sağ taraftaydı. Artı 3'ü diğer tarafa yolladım. Eksi 3. O zaman buradan m dediğim ifade nedir? Eksi 2. Tamam. Hocam peki neye nedir? Şimdi şöyle düşün. X'in yanında sabit bir sayı var mı? Yok. Yazmıyorsa nedir? 0'dır. O zaman n dediğimiz ifadenin sonucu kaçtır? 0'dır. Bize m ile n'nin toplamını soruyor. Eksi 2 artı 0'dan cevap nedir? Eksi 2. Tamam. Şurada bir şey değinmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum. M artı 3. Gördünüz tahtayı diye tahmin ediyorum. M artı 3 eşittir 1 ya. Şimdi şunu siyah alalım. Galatasaraylı arkadaşlarımız varsa. Şimdi artı 3'ü ben sağ tarafa attım da niye eksi 3 olarak geçiyor? Şu mantıkta. Şimdi sizin burada m artı 3'ünüz kalsın. M'i yalnız bırakmak istiyorsunuz. Doğru mu? Evet. Bak 1'i yazdım. Niye boşluk bıraktığımı şimdi anlayacaksın. Hocam ben artı 3'ü götürmek için ne yaparım? Eşitin her iki tarafına eksi 3 eklerim. Eksi 3 eklediğimde bak bunlar kendi içinde gidiyor. M sol tarafta yalnız kalıyor. Bak ne oldu? 1 eksi 3 olmuş oldu. Yani aslında bizim karşıya geçince eksi olur. Ya da işte eksi ise karşıya geçince artı olur ifademiz buradan geliyor. Bu mantığı da öğrenmiş oldunuz. Geldim bir diğer soruya izninizle.
Zaten son sorum arkadaşlar. Şöyle bir tık küçülteyim. Bu ne kadar büyükmüş. Tamam. Altta şıkları inceleyebilirsiniz. Yanlış yaptığım varsa arkadaşlar söyleyebilirsiniz. İnsanlık hali. Şimdi burada size farklı bir mantık söyleyeceğim arkadaşlar. Bakalım benimle bir yerlere gelmiş misiniz? Şimdi şöyle bir şey vardı, örnek veriyorum. Ne yapalım? 4x eşittir. Kaç olsun mesela? 20. Ne yapıyorduk? X yalnız bırakmak için hocam her tarafı 4'e bölüyorduk. Bunun mantığı ne biliyor musun? Şimdi burada ilk başta yukarıdaki siyah 4 nedir? X'in yanında çarpım durumunda. Sen çarpım durumundaki ifadeyi götürmek için bölme yaparsın. Çünkü çarpmanın tersi bölmedir. Tamam mı? Bak ne yaptın zaten, dikkat et, 4'e böldün. 4'e bölünce tak gitti. X eşittir 20 bölü 4'ten 5. Peki hocam şöyle bir şey olsa x artı 2 olsun eşittir 7 olsun. Peki hocam x artı 2 olduğu için 2'yi götürmek için ne yapmamız lazım? Tersini almamız lazım. Toplamanın tersini çıkarma. Dikkat et, her taraftan eksi 2 çıkarsan ne oluyor zaten? Aa hocam gerçekten de gidiyormuş, x eşittir 5. Bu şuradan da geliyor. Nedir işte? Toplamanın tersi çıkarma, çıkarmanın tersi toplama. Ondan sonra çarpmanın tersi bölme, bölmenin tersi nedir? Çarpma. Peki hocam şimdi fonksiyon örnek veriyorum. Fx eşittir. Fx orada var. Kafanız karışmasın. Hx diye bir fonksiyonumuz olsun. Hx'in sonucu nedir? X artı 5 olsun. Tamam mı? Şimdi hx nedir? Bir fonksiyon. Peki biz hocam buradaki h'ı karşıya göndersek. Hani hocam bilmiyoruz ki çarpma olsaydı bölme diye geçerdi. Bölme olsa çarpma diye geçerdi. Toplama olsa çıkarma diye geçerdi. Şimdi ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Fonksiyonda da örnek veriyorum burada h fonksiyonuysa biz bunu karşıya attığımızda buradaki gariban x tek kalacak. Peki hocam fonksiyonun tersi nedir? İşte fonksiyonun tersi fonksiyonun tersidir. Biraz saçma bir cümle oldu ama o şekilde. Fonksiyonun tersini de biz üzerine eksi 1 koyarız ama bu üslü sayıdaki eksi 1 değildir. Sembolik bir gösterim amacıyla eksi 1 yazarız. Ondan sonra da yanında eksi bir ifade olduğu için ne yaparız? Parantez açarız. Tamam mıdır? Bunu unutmayınız lütfen. Peki hocam, peki şöyle olsaydı, örnek veriyorum g'nin tersinde x artı 5 olsun. Eşittir kaça? 4'e. Mühim değil. Biz buradaki g'nin tersini karşıya attığımızda şimdi fonksiyonun tersi ya. Karşıya attığımda o zaman ne olacak? Kendi haline gelecek. O zaman şöyle mi olur dersin hocam? G alırız. Parantez açarız. 4 deriz. Burada g gittiği için zaten x artı 5 gariban gibi kalır. Böyle mi olur? Aynen bu şekilde olur. Tamam mı? Bunu sakın unutma bak. Çok güzel bir yöntemdir. Bazen fonksiyonun tersini alma durumları gelecek. O zaman da emin ol çok işine yarayacak bir yöntem. Tamam. Peki o zaman şunu siliyorum. Sildim geldim. Şimdi bize adam neyi soruyor? F3'ü soruyor. Peki hocam f'in tersi var. Ben bunu karşıya atsam f'in kendisi olmaz mı? Bal gibi de olur. X eksi 3'e dokunduk mu? Hayır. O zaman x eksi 3'ü aynen yazdım. Eşittir dedim. F şimdi karşıya geçti. Ne oldu? Kendi haline geldi. Yanında eksi bir ifade olduğu için hemen parantez açıp x artı 4 dedim. Tamam mı? Tamam hocam. Şimdi buraya kadar anladın. Sıkıntı yok. Adam sana neyi sormuş? Hocam 3'ü. Peki x gördüğün yere ne yazman gerekiyor ki 3 olsun? Hadi bunu alıştın. Ne yapıyordun? X artı 4 eşittir. Kaç eşitliyordun? 3'e. Oradan sanırsam x eksi 1 gelecek. Demek ki x gördüğümüz yere eksi 1 yazarsak bak eksi 1 yazıyorum her tarafta x gördüğüm yere. Eksi 1 eksi 3 f eşittir. Eksi 1 artı 3. Tamam mıdır? Ne yaptım? X gördüğüm her yere eksi 1 yazdım. Tamam mı? Devam edelim o zaman. Eksi 1 eksi 3 tane oldu. Eksi 4 eşittir. F eksi 1 eksi 1 şurada 4 vardı.
Evet, direkt akıldan sonuca gidince olmadı. Şurada 4 vardı arkadaşlar. Muhtemelen söylemişsinizdir videoda. Hocam orası 4 değil mi? Burada da 10 oldu. Eksi 1 artı 4'ten f3 oldu. Peki f3'ü sormuyordum. Evet. Cevap neymiş? A'ymış. Yani eksi 4'müş. Tamamdır. Buraya kadar arkadaşlar izlediyseniz bir beğeninizi alırım. Güzel anlattığımı düşünüyorum. Yani bir öğrencinin gözünden öğrenciye anlatılabilecek en iyi şekilde anlattığımı düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar bu şekilde videolar gelecek. Umarım videoları düzenli izlerseniz arkadaşlar sizlere temel konusunda, yani ben sizin temeliniz yoksa temelinizi atarım. Çok ciddi söylüyorum. İyi bir şekilde de konuları öğretirim. Bayağı bir soru da çözerim. Ama sizin de bana destek olmanız gerekiyor. Çünkü cidden hani vakit harcıyoruz, emek veriyoruz. Karşılığını görmediğim zaman bir tık. Dün mesela uzun zamandır video atmadım. Dün video attım. Abone sayım bir kişi düştü. Normalde aslında tam tersi olması lazım. Video atınca artması lazım. Ben de tam tersi oluyor. Neyse, mühim değil o. Onun dışında sağlıcakla kalınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.